Atamadım, nasıl unuturum seni yarim? Sevdayı elde arar olmuşsun. Dön gel desem bana döner misin?
Yine başa döndü benim bu aşkım, geceler oldu tek sırdaşım. Gelmeyin üstüme, bırakın yalnız, acı dert yüreğimde bitmek bilmez. Var mıydı böyle sebepsize gitmek, kimler girdi söyle aklına. Senin de farkın buymuş anladım, yazıklar olsun tutamadın sözünü. Çıkmaz bir yola düştün şimdi, adın saklı kalsın bende. Eller ben gibi sevemez yarim, bunu bil anla ne olur sende. Tek bir gülüşün yeterdi bana, her şeyi verdim ben senin uğruna. Bırakıp gittin sen yarı yolda, verdiğim değerde bu muydu aşkıma?
Kalbimden söküp de atamadım, nasıl unuturum seni yarim? Sevdayı elde arar olmuşsun. Dön gel desem bana döner misin? Kalbimden söküp de atamadım, nasıl unuturum seni yarim? Sevdayı elde arar olmuşsun. Dön gel desem bana döner misin?
Yokluğun her gece yaktı bu canımı, benim olamadın ya yıktın hayatımı. Bendeki yerinde çok başkaydı, seninle yaşadım güzel aşkları. Her şeyden çok ben seni sevdim, sen de gittin ellerin oldun. Herkesi sildim ben senin için, ellerin inadına yine seni sevdim. Gözyaşım artık dinmek bilmez, yine sen yoksun yalnızım şimdi. Tek bir resmin kaldı bende, avunur oldu bu garip gönlüm. Başka bir çarem kalmadı artık, çok zor geliyor şimdi unutmak. Zor geliyor senden kopmak, tek dileğimdi son defa sarılmak.
Kalbimden söküp de atamadım, nasıl unuturum seni yarim? Sevdayı elde arar olmuşsun. Dön gel desem bana döner misin? Kalbimden söküp de atamadım, nasıl unuturum seni yarim? Sevdayı elde arar olmuşsun. Dön gel desem bana döner misin?
Durdurak bilmedi bu deli gönlüm, bir seni sevdi yaralı kalbim. Hüzünlü geceler bak yine başladı, gittin gideli ağladım hep ben. Her bir cümleye ben seni yazdım, aşkıma bir de gözyaşı kattım. Senden sonra olmadı kimse, benim de değerim bu muydu sende? Kaderim deyip de ben seni seçtim, sen de gittin ellerin oldun. Aşkıma bir de düşürdün gölge, nedir sende bu öfke anlamadım. Sevene yakışmaz ayrılık nedir? Bir gün pişman olursan dönme, eski Alim yoktur artık. Seni seven öldü, bunu bil yarim.
Kalbimden söküp de atamadım, nasıl unuturum seni yarim. Sevdayı elde arar olmuşsun, dön gel desem bana döner misin? Kalbimden söküp de atamadım, nasıl unuturum seni yarim. Sevdayı elde arar olmuşsun, dön gel desem bana döner misin? Kalbimden söküp de atamadım, nasıl unuturum seni yarim. Sevdayı elde.
Sene 2013 ve ben yine MC Alim.